Survivor'dan herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki bu haftanın kaptanlık oyununda Nefise ve Seda kaptan oldular. Dokunulmazlık oyunu oynandı ve ilk eleme adayı Özgür oldu. İkinci eleme adayı Aleyna oldu. Haftanın en kötü performansını Atakan sergilediği için Atakan üçüncü oy dışı bir şeyle haftanın kötü performansı olduğu için listeye girdi. Yani düelloya girecek ve son adayımız da sizlerin bildiği gibi son adayımız da Merve oldu. Peki sizce bu dört isimden kim elenecek? Ben tabloya böyle baktığım zaman bana göre Aleyna elenecek. Çünkü Atakan düellolarda güzel işler çıkarıyor. Merve de aynı şekilde düellolarda güzel işler çıkaran. Özgür zaten yavaş gelip son anda atışlarda şahaneler yaratan bir iş. Zaten ilk Özgür ve Merve elemesinde bana göre Özgür Merve'yi eleyecektir. İlkini Özgür kazanacaktır. Aleyna Atakan'da ise Atakan Aleyna'yı eleyecektir. Aleyna ve Merve eşleşmesinde de bana göre Merve Aleyna'yı eleyecek ve giden adaya veda eden isim Aleyna o Kalaycıoğlu olacaktır. Bu hafta Yunus Emre de zaten biliyorsunuz ki düelloya girmeyecek. Elemede ismi yok. 4 aday, dördünden Özgür ve Merve gerçekten bu sezon iyi işler çıkaran yarışmacılar. En son elenen sizler de biliyorsunuz ki Sercan Yıldırım oldu. Sercan mental olarak çok yorgundu ancak son zamanlarda gerçekten çok iyi işler çıkarmıştı. Kendisinde seçim hakkı olsaydı, kendisi seçseydi eminim ki adada kalmaya devam ederdi. Ancak kendisini de seçmediği için karşı taraf seçtiği ve kötü olduğu bir oyunda oynadığı için elenen Sercan olmuştu. Bakalım bugün elenen kim olacak? Herkese iyi seyirler.